Maşallah.
Kur'an'da altı bin altı yüz altmış altı ayet içerisinden, bakın bu kadar detaylı bir bilgi içerisinden bu kadar da detaylı aynı zamanda ebced hesabıyla uyumlu olması gerçekten Allah'ın e, aklını, bilgisini ve mucizelerini bize göstermiş oluyor. Allah'ın gösterdiği mucizelerden bir tanesi. Şimdi ben de petekteki açılarla ilgili Kur'an'da gösterilmiş olan bir mucizeyi anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz e, bal arılarının petek inşa etmesi zaten çok büyük bir mucize. Allah'ın yaratma sanatı. Fakat bunun Kur'an'da detaylı olarak açısının da, o altıgen peteğinin açısının da e, verilmiş olması gerçekten çok önemli bir bilgi. Bakın önce ben ayetleri okuyayım inşallah. Şeytandan Allah'a sığınırım. Kur'an'da geçen e, iki ayeti okuyorum. Rabbim bal arısına vahyetti. Dağlarda, ağaçlarda ve onların kurdukları çardaklarda kendine evler edin. Nahl suresi altmış sekiz, Nahl suresi altmış dokuzu okuyorum inşallah. Şeytandan Allah'a sığınırım. Sonra meyvelerin tümünden ye, böylece Rabbinin sana kolaylaştırdığı yollarda yürü, uçuver. Onların kanatlarından türlü renklerde şerbetler çıkar. Onda insanlar için bir şifa vardır. Şüphesiz düşünen bir topluluk için gerçekten bunda bir ayet vardır diye Rabbimiz bildiriyor. Şimdi bakın burada önemli bir bilgi var. Burada e, bal arısının ürettiği balın altıgen olduğunu söylemiştik. Yani e, balı üretmek için e, yaptığı peteğin altıgen olduğunu söylemiştik. Şimdi Kur'an'da geçen bal arısından, baldan ve petekten bahsedilen ayetlere bakıyoruz. Kur'an'da yalnızca bu ayetler, söylediğim bu ayetler var. Bu ayetlerdeki harflerin ebcedine bakıyoruz. yedi yüz yirmi. En küçük ebced hesabı yapıldığında yedi yüz yirmi oluyor. Şimdi bunu hepimiz biliyoruz ki altıgen bir peteğin açıları yüz yirmi çarpı altıdan yedi yüz yirmi ediyor. Bu çok zaten e, önemli bir hesap. Fakat Kur'an'ın içerisinde de bu hesabın, bakın o kadar ayet içerisinde arıyla ilgili, petekle ilgili ayetin seçilip ve bu ebcedin bulunuyor olması gerçekten bir mucize. Allah'ın yarattığı mucizelerden bir tanesi. Bununla da bitmiyor tabii ki. Mesela e, başka bir evrenle ilgili olarak bir mucizeden bahsedeyim. Mesela evrenin e, yedi gök olması. Şimdi e, Mülk suresi üçüncü ayette şöyle geçiyor. Gökyüzünün yedi gök olması. O biri diğeriyle tam bir uyum içerisinde yedi gök yaratmış olandır. Rahman olan Allah'ın yaratmasında hiçbir çelişki ve uygunsuzluk göremezsin. İşte gözünü çevirip gezdir, herhangi bir çatlaklık, bozukluk ve çarpıklık görüyor musun? Şimdi yedi gök olması, bakın nasıl geçiyor? Yedi ile ilgili bu ayette nasıl tekrarlar var? Bakın çok detaylı bir hesap var, anlatıyorum. Şöyle geçiyor. Yedi gök anlamına gelen seb'a semavat ifadesi var burada. Şimdi buradaki harf çeşidi, kullanılan harf çeşidi yedi. Ayette seba semavat, yedi sema ifadesine gelinceye kadar olan harf adedi de yedi.
Seb'a kelimesinden itibaren ayet sonuna kadar Seba kelimesinin harfleri yedi defa geçiyor. Bakın hep çok detaylı bilgiler var, yani detayın da detayı gerçekten. Surede Seba kelimesine gelinceye kadar Seba kelimesinin harfleri yedi defa geçiyor aynı şekilde. Seba kelimesinden sonra ibare sonuna kadar olan hece adedi de tam yedi. Hep yedi üstüne. Yedi gök. Allah yedi gök diye bildiriyor. Hakikaten de bu bilimsel bir mucize. Fakat sure içi, ayet içerisinde geçen detaylar da hep onun e, bilgisine destek verecek şekilde Allah'ın yarattığı bir Kur'an mucizesi maşallah.
Maşallah geçen gün de dağlardan bahsetmiştin Kuran mucizesi olarak. Ee, Allah dağları birer kazık olarak sabitlediğini bildiriyor ayet. Ayeti okuyayım ben. Enbiya suresi otuz birinci ayet. Şeytandan Allah'a sığınırım, yeryüzünde onları sarsmasın diye sabit dağlar yarattık diye Allah bildiriyor. Ee, ve dağları birer kazık olarak, e, kazık olduğunu söylüyor Allah. Yerin altına doğru inen kazıklar olduğunu söylüyor. Ayetin mealen açılımını söylüyorum inşallah. Ee, Everest'e örnek vermiştin yanlış hatırlamıyorsam yüz yirmi beş metrelik
Evet. Evet. Hı hı.
Çok
bir dağ
Evet.
şaşırtıcıydı.
ve çok büyük bir kısmı yerin altında gerçekten ve bu son zamanlarda bulunan bir gerçek. Ama bin dört yüz yıl önce Allah bize Kur'an'da bu gerçeği bildiriyor maşallah.
Maşallah. Elhamdülillah.
Evet.